Burada da aynı.
Usta gel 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 gel, operasyon var.
Ne operasyonu, ne oldu?
Rıza Baba geldi.
Rıza Baba mı geldi? Dur bir gidip selam vereyim.
Dur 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 şimdi dur. Operasyonu anlatıyorum. Ankara'dan emir gelmiş. Birkaç saate çıkacağız. Uyuşturucu çetesi bunlar. Buluşma ayarlanmış. Uyuşturucuları alıp adamlara çökeceğiz. Ama biraz garip bir çete bunlar.
Allah Allah. Neymiş, nesi garip?
Uyuşturucu alacağız ya, karşılığında para istemiyorlar.
Allah Allah. Ne istiyorlar?
Boş damacana istiyorlar. Sende var mı?
Allah senin cezanı versin Emin. Ben de ciddi ciddi dinliyorum seni be.
Usta güzel orta gelmişti şimdi yani.
Oo Hüsnü.
Hoş geldin Rıza Baba.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasıl geçti yolculuk?
İyiydi, iyiydi, iyiydi. Seni soracağım ama haberlerini aldım. Eliniz boş dönmüşsünüz.
Yok baba. Yani boş da olsa bir damacanayla döndüler. Haklarını yemeyelim şimdi.
Öyle bir talihsizlik oldu baba.
Etrafta basın falan yoktu yalnız değil mi? Yoksa koskoca başkomiser damacanayla yakalanıyor diye.
Kimse yoktu baba, merak etme.
Abi Erdi nasıl anlamış?
Bilmiyoruz ki Selin ya. Ama ben bulacağım onu. Hiç merak etmeyin siz.
Heh.
Hüsnü Başkomiserim. Bu paket size gelmiş.
Allah Allah, ben bir şey beklemiyordum. Kimden gelmiş?
Bilmiyorum. İsim de yazmıyor üstünde.
Emine, güvenlik kontrolü yapıldı değil mi?
Yapıldı.
Aç bakalım usta neymiş?
Allah Allah.
Ben de merak ettim ya. Aa, kutusu da güzel ha.
Hediye mi?
Şşş. Bana bakın, siz bir şey yapmadınız değil mi?
Yok ya, ne alaka. Aç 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 aç, onu da aç.
Bu ne lan? Ha?
Ulan Mesut.
Bu ne?
<laughs> Damacana pompası başkomiserim.
Ya Mesut ya, aklın nelere çalışıyor ya.
Gel lan buraya.
Usta usta dur dur dur.
Yemin ederim beni sinir etme, sana takarım bu pompayı
Damacanayı
Tamam.
ha.
pompalarsın, lazım olur.
Şaka yaptı şaka.
Abi yapma abi.
Pompalarsın böyle.
Tamam dur.
Bana değil sana lazım bu. Göstereceğim ben sana pompayı, göstereceğim.
Abi yapma abi.
Bunu sana takacağım ben. Pompayı. Ya işi gücü yok, nelerle uğraşıyor adam ya.
Aslanım benim. Gel gel tamam gel.
Vallahi billahi ya. Üşenmemiş gitmiş pompa almış ya. Allah'ım ya, damacana pompası. Tövbe tövbe ya. Şuna bak.
Ay ya sen de olmasan ne yapacağız be usta?
Ben bunu kullanırım.